Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine harika çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Dilerseniz modelimize başlayalım. Modelimizin çiçeklerin arasına bu şekilde üçer tane çim yapıyoruz. 1 2 zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. Bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. 1 2 3 sık iğne battım. Dibine batıyorum. Bu şekilde 3 tane çimimizi yaptık. Bir zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Bir kutu atlayıp ikinci kutuya battım. Yaprağımızın dibini oluşturduk hanımlar. Bir zincir çektim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Dibine battım. Yine 1 2 3 4 5 dibine yine battım. 1 2 3 4 5 yine aynı şekilde dibine battım. Bu şekilde 4 tane yapıyoruz. 3 1 2 3 4 5 dördüncüyü de yaptık hanımlar. 1 2 sefer tığıma doladım. Yuvanın dibine batıyorum. 1 2 üçlü bir trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Trabzanın içine battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğne doldurdum. 9 taneyi tamamladık hanımlar. Yine dibine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane zincir çektim. Aynı yuvaya battım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 yine aynı yere battım, kapattım. Dibine batıyorum.
Bir zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. 1 2 zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. Bir trabzan yaptım. 1 2 3 pardon 2 zincir çektim. Trabzana 3 tane sık iğne battım. Yine dibine batıyorum. 1 2 zincir çektim. Yanındaki kutuya battım. Aynı şekilde 1 2 zincir çektim. Trabzana 3 tane sık iğne battım. Yine dibine batıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Yine bir trabzan yaptım. 1 2 zincir çektim. Trabzana 3 tane sık iğne battım bu şekilde. Yine dibine batıyorum, kapattım. Bu şekilde çiçeklerimizin yaprağını yaptık. Diğerine geçelim. Hemen ipimi aldım. Bu şekilde kapattım. Uzatmış olduğumuz zincire bu şekilde batıyorum. Kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yere batıyorum. 1 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 3. Bu şekilde 3 tane battım hanımlar. 1 2 zincir çektim. Yanındakine geçtim. Battım, kapattım. Bu arada başlangıç ipini de arada kaybediyoruz. 1 2 3 4 5 zincir battım. 1 2 3 4 5 zincir battım. 1 2 3 4 5 zincir battım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Bu şekilde bunu tamamladım.
Hemen diğer ipime geçtim. Bir zincir çektim. Bu şekilde kapattım hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Battım, kapattım. 1 2 3 4 5 battım, kapattım. 1 2 3 4 5 battım, kapattım. Yine ipimi kesiyorum. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde hanımlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.